Beni unutma. Bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. Bari sen her gece yorgun sesiyle saat on ikiyi vurduğu zaman beni unutma. Çünkü ben her gece o saatlerde seni yaşar ve seni düşünürüm. Hayal içinde perişan yürürüm. Sen de karanlığın sustuğu yerde beni unutma. O saatlerde serpilir gülüşün, bir avuç su gibi içime ey yar. Senin de başında o çılgın rüzgar deli deli esiverirse bir gün, beni unutma. Ben ayağımda çarık, elimde asa, senin için şu yollara düşmüşüm. Senelerce sonra sana dönüşüm, bir mahşer gününe de rastlasa, beni unutma. Hala duruyorsa yeşil elbisen, onu bir gün yalnız benim için giy. Saksındaki pembe karanfil de çiğ ve bahçende yorgun bir kuş görürsen, beni unutma. Büyük acılarla tutuştuğum gün, çok uzaklarda da olsan yine gel. Bu ölürcesine sevdiğine gel. Ne olur Allah'a kavuştuğum gün, beni unutma, beni unutma.
Kaldırımlar. Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İn cin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık, biri benim, biri de serseri kaldırımlar.
İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta, bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim, yol gitsin. Ben gideyim, yol gitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler. Tak, tak, ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün, üstüme örtün serin karanlıkları. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi, dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kara sevdalı eşi.
Efendim yüreğinize sağlık öncelikle. Ee, Necip Fazıl'ın yirmi üç yaşında yazmış olduğu bu güzel şiir, edebiyat dünyasını adeta böyle silkeleyen bir şiir oldu ve bütün dikkatleri üzerine çeken bir şair oldu yirmi üç yaşında Necip Fazıl Kısakürek. Yüreğinize sağlık. Ee, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Genel Yayın Yönetmeni e, Üzeyir İlbak. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar diliyorum. Bu vesileyle Üstad'a da rahmet diliyorum.
Amin. Amin. Çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam şiir okuyacağız. Ee, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nden ve çalışmalarından bahsedeceğiz. Ee, Dil ve Edebiyat Dergisi'nden bahsedeceğiz. Ee, Dil ve Edebiyat Dergisi malumunuz üzere Türkiye e, Dil ve Edebiyat Derneği bünyesine çıkan e, bir dergi, kırkıncı sayısına ulaşmış bir dergi. E, öncelikle e, edebiyat noktasında, dil noktasında hassasiyeti olan dergilerimizi saydığımız zaman var şüphesiz ki, ama böyle bir ciddi çalışma içerisinde olan, on beş tane şubesi olan bir dernekten bahsediyoruz. Öncelikle Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nin kuruluş amacından isterseniz başlayalım. Hangi amaçla kuruldu ve ilerleyen vakitlerde de neler yapıyor, bunları konuşacağız. Buyurun.
Yani Niyazi Bey, zaten e, sizin de aşağı yukarı bilginiz var, diğer arkadaşların da bilgi edinmesi açısından. E, derginin kuruluş süreci yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir e, dilin bozulması üzerine kurduğu bir komisyon çalışmasından sonra gündeme geliyor. Rapor hazırlandıktan sonra mevcut şu andaki Genel Başkanımız Ekrem Erdem'in başkanlığını yaptığı bir komisyon. E, rapor meclise sunulmadan erken seçim kararı alınıyor ve meclis dağılıyor. yirmi üçüncü dönemde de e, Sayın Genel Başkan milletvekili olmayınca bu yaptığımız çalışmaları hayata geçirelim e, düşüncesiyle e, arkadaş grubuyla istişarelerde bulunuyor. O arada bizi de davet ettiler sağ olsunlar. O sürecin süreç sonunda iki bin sekiz yılının Mayıs ayında biz derneği kurduk. E, iyi bir çalışma ortaya konuldu. Dernek kurulduktan bir süre sonra da e, derneğin kuruluş amaçları doğrultusunda bir dergi çıkarma ve bunu toplumla paylaşma ihtiyacı hasıl oldu. Toplumun bu dilin bozulması üzerine ortaya koyduğu bir tepki maalesef yoktu. Gene tepeden inmeci bir anlayışla bir düzeltme çabası başladı, geleneksel olduğu üzere. Biz de bu amaçla bir dergiyi çıkararak bunu kamuoyuna mal etmeye çalıştık. Ana hatlarıyla derginin kuruluş süreci bu. Ama önemli hizmetler de yapıldı. Ciddi çalışmalar yapıldı. Elektronik iletişimle ilgili olan bir takım düzeltmeler yapıldı. Cep telefonlarında kullandığımız kelimelerin ve sözlerin fiyat eşitliğinin sağlanması hususunda hükümet nezdinde girişimler bulun, girişimlerde bulunuldu.
Bunu biraz açabilir miyiz Üzeyir Bey? Ee, sanıyorum
Biz bilindiği üzere Türkiye uluslararası piyasada bir mesaj yazdığı zaman örnek olması açısından kelime başına iki lira ödüyorsa İngilizler ya da Fransızlar yirmi beş kuruş ödüyordu. Yani biz onların üç katı kadar bir ödeme yapıyorduk. Bu çalışmalar sonucunda onlarla en azından bir fiyat eşitliği sağlandı. İdeal bu muydu? Maalesef bu değildi. Çünkü bizim klavyemiz hala bizim kullandığımız telefonlarda yok. Bunun da çalışmaları şu anda devam ediyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Tabii bu derneğin kuruluşunda çok önemli isimler var. yüz iki tane, işte içinde siyasetçi olan, iş adamı olan, bürokrat olan, şair, yazar, gazeteci ve fikir adamları olan bir dernekten bahsediyoruz. Yani <clears throat> sevgili seyircilerimiz normal bir dernek, tabela derneği gibi algılamasın bunu lütfen. Gerçekten Türk diline, edebiyatına hizmet eden bir dernek. Peki ben hemen dergimizin son sayısından bahsetmek istiyorum. Öncelikle kameraya bir tutmak istiyorum son sayımızı. Yeni Anayasanın Dili. Şimdi edebiyat dergilerine baktığımız zaman böyle bir konuyu sanıyorum işleyen bir edebiyat dergisi herhalde olmamıştır ama gerçi yeni anayasa gündemde olduğu için gündemi konu alan bir kapak konusu oldu.
Dil ve Edebiyat Dergisi, e, Dil ve Edebiyat Derneği, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği yeni anayasanın e, yapılış aşamasında nasıl bir rol oynayacak? Yani e, bunu biraz açabilirsek çok sevinirim.
Ya anayasa temelde insanların lehinde ve aleyhinde olan kuralları tanzim eden, aslında ideal olması gereken şey devleti vatandaşa